Hangi sayının beş fazlası on sekiz eder? on sekizden beş geri sayalım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. on üçün beş fazlası on sekiz eder. Önder'in sekiz kalemi vardı. Annesi on iki kalem daha verdi. Önder dokuz tanesini kullandı. Önder'in kullanmadığı kaç kalemi kalır? sekiz ile on ikiyi toplayalım. on ikinin üzerine sekiz sayalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Annesi verdikten sonra Önder'in yirmi kalemi olur. yirmiden kullandığı dokuz kalemi çıkaralım. yirmiden dokuz geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Önder'in kullanmadığı on bir kalemi kalır. Bir onluk dokuz birlikten kaç birlik alırsak bir onluk bir birlik kalır. Bir onluk dokuz birlik on dokuzdur. Bir onluk bir birlik on birdir. on dokuzdan on bire kadar geri sayalım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. sekiz defa saydık. on dokuzdan sekiz çıkarsa on bir kalır.
Erdem'in cebinde yirmi lirası var. Kaç lirasını harcarsa on lirası kalır. yirmiden ona kadar geri sayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. yirmi liranın on lirasını harcarsa on lirası kalır. Bir çıkarma işleminde eksilen sayı on yedi ve fark on ise çıkan sayı kaçtır? Çıkan sayıyı bulmak için çıkarma işlemi yapılır. on yediden ona kadar geri sayalım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. yedi defa saydık. on yediden yedi çıkarsa on kalır. sekiz, on altı ve on bir sayılarından en büyüğü en küçüğünden kaç fazladır? Bu sayılardan en küçüğü sekiz, en büyüğü on altıdır. on altı, sekizden kaç fazladır? Onu bulmak için aradaki farkı alalım. on altıdan sekiz çıkartalım. on altıdan sekiz geri sayalım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. on altı, sekizden sekiz fazladır.
Bir onluk dört birliğe kaç birlik daha eklersek iki onluk elde ederiz? Bir onluk dört birlik on dörttür. İki onluk yirmidir. on dörtten yirmiye kadar ileri sayalım. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. altı defa saydık. on dört birliğe altı birlik eklenirse iki onluk olur. Tabakta on üç elma vardı. Rana tabağa birkaç tane daha elma koydu. Tabakta on yedi elma oldu. Rana tabağa kaç elma koymuştur? on üçten on yediye kadar sayalım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. dört defa saydık. on üçe dört eklenirse on yedi olur. Oya'nın on sekiz tane masal kitabı var. Kaç tanesini okursa okumadığı kitap sayısı dokuz olur. on sekizden dokuza kadar geri sayalım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. dokuz defa saydık. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz kalır.
Taha ile Talha ikiz kardeşler ve beş yaşındalar. Ablaları ise sekiz yaşındadır. Üç kardeşin yaşları toplamı kaçtır? Taha ve Talha ikiz olduğu için yaşları da beş olduğu için beş ile beşi toplayalım. beş, beş daha on. ona ablalarının yaşını da ekleyelim. on, sekiz daha on sekiz. Üç kardeşin yaşları toplamı on sekizdir.